Dersimizin bu bölümünde türev alma kurallarına devam ediyoruz arkadaşlar. N bir reel sayı olmak üzere gx fonksiyonu herhangi bir fx fonksiyonunun n'inci üssüne eşit ise gx fonksiyonunun türevi alınırken, yani g üssü x, öncelikle derece başa gelir, yani n başa gelir. Sonra derece 1 azaltılır, yani fx üzeri n-1 olur. Sonra da içinin türevi, yani f'in türevi alınır, f üssü x şeklinde. Demek ki derece başa gelecek, dereceyi 1 azaltacağız ve içinin türevini alacağız. Örnek olarak fx fonksiyonu 3x artı 1'in küpüymüş. F üssü x nedir diye soruluyor bize. O halde f üssü x'i bulurken bakın 3 seferde bitiriyoruz türevi. Birincisi 3 başa geliyor. Derece başa geldi. İkincisi derecemizi 1 azaltıyoruz. Yani 3 2'ye düştü. Sonra içinin, yani 3x artı 1'in türevini alıyoruz. O da ne oldu? 2 oldu. Demek ki f üssü x eşittir 6 çarpı 3x artı 1'in karesi olarak bulunur diyoruz. Diğer bir sorumuzda ise gx fonksiyonu 2x eksi 1'in eksi 6. kuvveti olarak verilmiş. G üssü 1'i soruyor bize. Önce g üssü x'i bulalım. Eşittir. Derece, yani eksi 6 başa geldi. 2x eksi 1 üzeri eksi 6'yı 1 azalttık. Çarpı içinin türevini aldık. Yani 2 oldu. Buradan g üssü x eşittir. Eksi 12 çarpı 2x eksi 1'in eksi 7. kuvveti olur. Bize g üssü 1'i soruyordu. X gördüğümüz yerlere 1 yazacak olursak eksi 12 çarpı 2 eksi 1'den 1 üzeri eksi 7 olacaktır. Yani sonuç eksi 12 olarak bulunur diyoruz. Bir diğer sorumuzda ise fx fonksiyonu x kare artı 2x artı 5'in kök içerisindeki değerine eşit. Dfx bölü dx, yani fx'in x'e göre türevi nedir diye soruluyor bize. Burada öncelikle fx'i x kare artı 2x artı 5 üzeri 1 bölü 2 şeklinde yazabiliriz. Sonra türevimizi almaya başlayalım. F üssü x. Önce 1 bölü 2 başa gelir. Sonra x kare artı 2x artı 5 ifadesindeki derece, yani 1 bölü 2 1 azaltılır. Sonra da içinin türevi alınır. Yani 2x artı 2 şeklinde. Düzenleyecek olursak f üssü x eşittir 1 bölü 2 çarpı 2x artı 2'yi 2 parantezine alarak yazıyorum. X artı 1 oldu çarpı x kare artı 2x artı 5'in eksi 1 bölü 2. kuvveti oldu. Yani sonuç olarak f üssü x eşittir. Şu ikiler sadeleşti. X artı 1 bölü kök içerisinde x kare artı 2x artı 5 olarak bulunur diyoruz.
Şimdi ise arkadaşlar türev alma kurallarımızdan bileşke fonksiyonunun türevini inceleyelim. G bileşke fx'in türevi. Yani arkadaşlar bileşke fonksiyonunu hatırlarsanız içtekini dışta yerine yazıyorduk. Yani g'nin içerisinde fx yazdığımızda g fx'in türevi. Önce içinin türevi çarpı, yani fx'in türevi çarpı, sonra g üssü fx şeklinde, yani g'nin türevi içerisinde fx yazarak bileşke fonksiyonun türevini yapmış oluyoruz. Örnek olarak arkadaşlar f 3x artı 2 eşittir x kare eksi 2x artı 1'miş. F üssü 5 soruluyor bize. Öncelikle türevini alalım. Türevini alırken her iki tarafın türevini alacağız tabi. Şimdi şu görmüş olduğunuz ifadenin türevi alınırken önce içinin türevi, yani 3x artı 5'in türevi çarpı f üssü 3x artı 3x artı 5 değil 3x artı 2'ymiş. 3x artı 2 olacaktır. Eşittir. Diğer taraftaki x kare eksi 2x artı 1'in türevinden ise 2x eksi 2 gelecek. Buradan 3x artı 2'nin türevi 3 olacaktır. Çarpı f üssü 3x artı 2 eşittir 2x eksi 5 2x eksi 2 olarak bulunur. Burada f üssü 5'i sorduğu için x yerine 1 yazmalıyız. O halde 3 çarpı f üssü 5 eşittir. 1 yazdığımız zaman 2 eksi 2 olur. Buradan 3 çarpı f üssü 5 eşittir 0 olacaktır. Yani f'in 5'teki türevi 0 olarak bulunacaktır diyoruz. Bir diğer örneğimiz g fonksiyonu verilmiş. G üssü 0 soruluyor. Evet, öncelikle g üssü x'i bulmaya çalışacağız. G üssü x'i bulurken arkadaşlar önce içindeki x küp eksi 1'in türeviyle başlıyoruz. Yani x küp eksi 1'in türevi çarpı g üssü x küp eksi 1 olacaktır. Eşittir. Eşitliğin diğer tarafının türevi ise 3x kare artı 1 olarak bulunur. Buradan x küp eksi 1'in türevi 3x kare olacaktır. Çarpı g üssü x küp eksi 1 eşittir 3x kare artı 1 olacaktır. G üssü 0'ı soruyor arkadaşlar. O halde burada x gördüğümüz yere 1 yazmalıyız. Her tarafta 1 yazacak olursak 3 çarpı g üssü 0 eşittir 3 artı 1 olur. Yani g üssü 0'ın değeri 4 bölü 3 olarak bulunur diyoruz. Bir diğer sorumuz ise fx ve gx fonksiyonları verilmiş. G bileşke f'in türevinde 2'nin kaç olduğu soruluyor. G bileşke fx arkadaşlar gf x demektir biliyorsunuz. Bunun türevini alacak olursak f'in türevi çarpı g üssü f X olacaktır. İşte bize bunun 2 altındaki görüntüsü soruluyor. O halde f üssü 2 çarpı g üssü f2'yi bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Buradan g'nin türevini alalım. G üssü x eşittir eksi 2x olacaktır. F'in türevini alalım. 2x artı 1 olacaktır. F'in türevinde 2 yazacak olursak 2 çarpı 2 artı 1 olur. Çarpı g üssü f2'yi bulalım. 2 kere 2 4 artı 2'den 6 olacaktır. Yani burası 5 oldu çarpı g üssü 6 eksi 12 oldu. Sonuç eksi 60 olarak bulunur. Dokuzuncu olarak vereceğimiz türev alma kuralı ise logaritmik fonksiyonun türevidir arkadaşlar. U fx olmak üzere, yani u x'e bağlı bir fonksiyon olmak üzere y eşittir logaritma a tabanında u ise y üssü önce u'nun türevi bölü kendisi çarpı logaritma a tabanında e olur. Yani arkadaşlar y eşittir logaritma a tabanında u ifadesinin türevi alınırken u'nun türevi bölü kendisi çarpı paydaya yazıyorum ben bunu, ln a'dır arkadaşlar. U üssü bölü u çarpı ln a, yalnız nerede? Paydada ln a olacak diyoruz. Bunu bir de özel bir durum var arkadaşlar. Mesela y eşittir ln u olsa idi. O zaman devam ettirelim. Y üssü eşittir yine u'nun türevi bölü kendisi çarpı ln, bakın burada tabanımız e olduğu için ln e gelecekti. Ln e'nin değeri de 1 olduğu için u üssü bölü u kalacaktı. Demek ki logaritmamız ln ise u üssü bölü u'nun türevi ln u'nun türevine eşit olur diyoruz. U üssü bölü u ln u'nun türevine eşittir diyoruz. Örnek olarak mesela y eşittir ln x ise y üssü eşittir u üssü dediğimiz, yani x'in türevi 1 bölü u kendisi x'dir diyoruz. Bu örneğimizde ise fx eşittir logaritma 5 tabanında x artı 3 ise f üssü x soruluyor bize. Buradan f üssü x. Evet, logaritmik fonksiyonun türevi alınırken öncelikle şu görmüş olduğunuz ifadeye biz u diyorduk. U üssü bölü u'yu buluyoruz. Yani x artı 3'ün türevi 1 bölü x artı 3 olacaktır. Çarpı yanına ln, logaritmamızın tabanı 5'ti. Ln 5 olarak ekliyoruz. Evet, türevimiz budur.
Bir başka örneğimiz fx eşittir ln x kare artı 2 ise dy bölü dx nedir diye sormuş bize. Burada yine f'in x'e göre türevi soruluyor. Ln olduğu için u üssü bölü u'ya bakmamız yeterli. U üssü dediğimiz yani x kare artı 2'nin türevi 2x olacaktır. Artı kendisi x kare artı 2 olarak bu fonksiyonun türevi bulunur diyoruz. Bu örneğimizde ise yine fx eşittir ln x kare eksi 2x artı 7 olarak verilmiş. F üssü 3'ü soruyor bize. Buradan önce f üssü x'i bulalım. Ln olduğu için türevi, içinin türevi yani 2x eksi 2 bölü kendisi yani x kare eksi 2x artı 7 bize fonksiyonun türevini verecek. Buradan f üssü 3'ü bulmak istersek 2 çarpı 3 eksi 2 bölü 3'ün karesi eksi 2 çarpı 3 artı 7 olacaktır. Buradan 6 eksi 2 4 bölü 9 eksi 6 3 7 10 olur. Yani sonuç 2 bölü 5 olarak bulunur. Bir diğer örneğimizde ise gx fonksiyonun ln x üzeri 4'ün karesi şeklinde verilmiş. Y'nin x'e göre türevi yani gx x soruluyor bize. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle karesi olduğu için 2 başa geliyordu biliyorsunuz. Sonra dereceyi bir azaltıyorduk. Ln x üzeri 4 oldu. Sonra da arkadaşlar ln x üzeri 4'ün türevini alıyorduk. Ln x üzeri 4'ün türevinde de x üzeri 4'ün türevinden 4 çarpı x küp bölü kendisi yani x üzeri 4 gelecektir. Buradan g üssü x'i düzenleyecek olursak 2 çarpı ln x üzeri 4 çarpı 4 bölü x ifadesi kalır. Yani 8 bölü x çarpı ln x üzeri 4'ü elde etmiş oluruz. Bu dersimiz burada sona erdi arkadaşlar. Türev alma kurallarına diğer dersimizde devam edeceğiz.